Ah, adam geldi. 8 kilo.
Aha buradan ışık mı çıktı?
Ezan okunuyor kanka. AFK kalmam lazım.
Harbi mi diyorsun?
Koru beni bitene kadar.
Bakayım ya.
Dibimizden sıktı. İş. Millette bol lan M107 falan.
Zamanında kopyalayanlar var.
Aynen.
Ayak sesi var.
Aha buradan geldi.
Sana mı sıkıyorlar?
Yok yok. Bana mı çıktı? Biri söylüyor.
Oğlum birisi hacker lan.
Bana bakarsan %10 hacker.
Ölsem de çok bir şey değişmez. Yine öldüm. Yine öldüm.
İtemler niye spawn olmuyor ya?
Ne PvP abi bu böyle ya.
Bir de adam öldürsek. Kendimi şu an vazi görevi yapıyor sanıyorum.
Arkadan geldi.
Aha. M150 ile Blazer kapışıyor bence.
Neredeler kanka? Göl tarafında adam var mı? Görebiliyor musunuz?
Aa.
Nasıl görelim? Evden çıktığımız bu var.
Bu evi var ya böyle kapalı yapmaları süper olmuş.
Aynen.
Dağ tarafında adam var mı?
Var.
Bak ateş etti.
Fatih.
Hı.
Yüksek dağ değil mi? Base tarafındaki.
Evet, evet.
Fatih. Yarın kanka bak Serdar.
Söyle kanka.
Hı.
Senin haberin olsun. Yarın ne yapıp ne edip gece PvP sniper'la çıkıyoruz. Millet çatır çatır avlıyor lan.
Kanka benim bir tane sniper'lı karakter var, o da bu.
Tamam olsun oğlum, sen şehrin içine girersin. Koruruz biz seni.
Zaten sniper olmayanlar şehre girer. Biz dağdan mağdan bir yerden koruruz. Aa, duydu mu?
Mikrofon basın. Duydum duydum.
Konuşamadım.
Dalga geçiyor bizle. Mikrofon basıp adam mı çeksek lan? Ne dersin, geleni alırız.
Bilmiyorum ki ya. <laughs>
Dağa çıkıyorum.
Şu an burada kim olduğunu bilmiyoruz zaten bizim. Toplasan 2-3 kişi.
Kanka benim korkum adam bile vuramadan ölmek.
İşte o nefret ettiğim şey.
Aynen, biz de ondan. Mermiyi bile kullanamıyoruz bazen ya.
Hani bir tane adam öldürsem, bir tane vursam, ne bileyim bir tane ateş etsem, adam görsem.
Biz çok görüyoruz da avlayamadık.
Hani tam ateş edecekken ölsem neyse de hani adam vuramadan ölmek gıcık oluyor. Kanka bakın göl tarafında adam falan var mı?
Fatih.
Dağdaki adamlar ne tarafta?
Biz göremiyoruz kanka.
Oğlum evden çıkamıyoruz. Kimin nerede olduğunu bilmiyoruz.
Sese göre cevap veriyoruz. Fatih.
Hı.
Yarın kanka bu eve geleceğiz sniperlarla.
Ama nasıl biliyor musun? Bak şimdi. Gireceğiz ya server'a, boş bir server'a.
Aha.
Hı.
Gireceğiz M107'lerle biz. Ondan sonra bir saat karakter bu evde kalacak ki bu evde doğalım PvP'de.
Üç adam geliyor kanka, gel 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 gel.
Ne?
Bak bak karşıya bak, karşıya gel. İki adam bak. Bir öteki kaçtı.
Gördüm, zıplayarak gidiyorlar. Aha.
Ya buraya çekelim, buraya çekelim. Buraya çekelim.
Arkadan Serdar'a sıkıyorlar.
Yo bana sıkmıyor.
Arkada arkada. Berk arka camda. Şeyde arka cam diyorum. Şu ev baktığım yönde, konuştuğum yönde, konuştuğum yönde.
Ön kapıya bak, ön kapıya sen bak.
Adam ateş etmiş ama.
Arkaya bak.
Kanka zıplıyor birisi.
İndir.
Yok.
Aa karşıdalar. Buraya geliyorlar. Buraya geliyorlar. Berk buraya geliyorlar. Berk camı tut. Berk camı tut.
Bak.
Berk camı tut.
Hangi cam? Arka cam, ön cam.
Aa burada. Aa burada. Aa camda. Aa şu camda. Berk şu camda.
Senindir kanka, senindir orası.
Geliyorlar.
Ben arka camdayım.
Arka camı demiyorum, sen ön camı tutacaksın.
Ya bak şuradayım ben. Buradan bakıyorum.
Oğlum ben şimdi adam gelirken vursam camdan beni indirir.
Nerede o?
Çitlerin oradalar, karşı çitlerin.
Dağdakiler nerede amına koyayım?
Bilmiyorum kanka ya, dağcı başı mıyım?
Nasıl gerildim var ya şu anda.
Ya bir ara ben bir dışarı çıkıp geleyim mi?
Sakın ha.
Ananı sikeyim.
Aa dikkat et Mozbekler.
Berk orada kabak gibi duruyorsun. Şu adam zıplayıp çimenden baksa.
Kanka 2 dakika sonra koltuğumu ayarlayacağım. Minderler kaydı.
Götünü sikeyim.
4 tane minder koydum götüme.
Lanet olsun, eve gelen yok ya.
Mikrofon bassana kanka. Adam çek.
Kameradımız Mario ma.
I fuck your mum, ESP man.
Aha ESP man dedi. Çekil çekil.
Davay davay. Hiçbir şey spawn olmuyor ya.
Oğlum yürüme, adam geliyor sanıyorum. Rush atıyorum sana. Dağa mı çıktın? Dağdan kontrol et bizim evi.
Tamam.
Etrafta adam yok.
Adam geliyor, adam geliyor.
Helal, indirdim demotifi.
Al.
Onu da indirdim. İki kişi indirdim.
Bekle bekle bekle. Çıkma çıkma çıkma. Üçüncü adam var kesin.